Temmuz ayı verileri açıklandı biliyorsunuz. Şehir hastaneleri açısından bakıldığında Ocak-Temmuz döneminde e, şehir hastaneleri için ayrılan kaynak yaklaşık yetmiş bir milyar liraya ulaşmış. iki bin yirmi beş yılında şehir hastaneleri için e, ayrılacak olan kaynak yüz dört nokta altı milyar lira olarak kamuoyuna duyurulmuştu. Bu ne biliyor musunuz? Bu on sekiz şehir hastanesini işleten e, şirketlere aktarılacak olan kaynaktan bahsediyoruz. Sağlık Bakanlığı kamu özel işbirliği ile yaptırmış olduğu şehir hastanelerinin her birine ayrı ayrı kiracı, ayrı ayrı kira ödüyor. E, bir de hizmet bedeli adı altında bir para ödüyor. Şimdi demin on sekiz dedim ya, zannetmeyin ki on sekiz ayrı şirket var. Bunlarda da bir yoğunlaşma var. altı şehir hastanesi sadece bir firmada, üç şehir hastanesi bir başka firmada, üç şehir hastanesi yine bir başka firmada, iki şehir hastanesi bir başka firmada, bir şehir hastanesi bir firmada. Toplamda bu e, hani iki bin yirmi beşte yüz dört buçuk milyar aktarılacak dedik ya, sadece yedi şirket bu. Açıklama yaptı Ankara Tabip Odası. Kamu İhale Kurumu ve çeşitli ihale ilanlarında yer alan bilgilere göre iki bin yirmi beş yılı fiyatlarıyla yüz yataklı standart bir devlet hastanesinin inşaat maliyeti ortalama dokuz yüz milyon lirayla bir milyar lira arasında değişmektedir. İllerin ve ilçelerin demografi, kent yapısı